Burada olmalılar. Bulacağım onları. Hmm. Evet, bu aradığım kişi sanırım bu köyde. Hemen şöyle bir gideyim. Of, yoruldum ya. Ne kadar bayır bir yol.
Ömer kapı çalıyor. Ne oldu Noob? Ha? Geliyorum geliyorum. Ha, sen de kimsin?
Benim adım Berkay.
Ha. Seni sanki bir yerlerden hatırlıyorum ama neyse hadi gel içeri.
Tamam.
Evime hoş geldin Berkay.
Hoş buldum da bu ev çok büyükmüş.
Ha, üst katı da var, hadi gidelim oraya.
Tamam.
Bak Berkay, bu benim bilgisayarım.
Aa, çok iyi.
Ömer! Ne var? Akşam olmak üzere, hadi ya- yatağa geçelim. Tamam.
Be- benim botumda yataklar vardı.
Ha, sen botla mı geldin buraya?
Evet.
Tamam.
Aa, buldum, şimdi hemen getiriyorum. Getirdim, hadi uykuya geçelim.
Tamam. Tamam.
Sabah olmuş, biraz dışarıda dolaşacağım.
Bir gün sonra.
Ay. <clears throat> Ana, burası benim artık.
Ana Berkay yok lan. Berkay nereye gitti?
Gel vatandaş gel. Taze nuggetlarımız var.
Abi ben bir tane alabilir miyim buradan?
Allah Allah, bu sesler de ne? Ana lan, Berkay orada değil mi?
Ömer gel, çok güzel şeyler yaptım.
Tamam. Berkay yanına geçebilir miyim?
Evet.
Tamam. Hmm, demek sen burada satış yapıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Peki sana bir şey sorabilir miyim?
<clears throat> Efendim?
Şey, e, sana sen nereden geldin?
Ha ben şey. <coughs> Bundan yıllar yıllar önceydi.
Evlat, dışarılarda savaşçılar var. Tarlalarımızı yağmalayacaklar. Sen bizim geleceğimizsin. Al bu parayı. Kaç buradan.
Gel buraya. Kaçma.
Hey, onu rahat bırak.
Hemen gitmeliyim.
Otuz yıl sonra.
İşte oradan buraya geldim.
Berkay sen otuz yaşında mısın? Ve bu olay gerçek mi? Tamam ilk başta anladım da otuz yıl sonra buraya nasıl geldin? Sen şu anda otuz yaşında mısın?
Aslında ben boyuttan boyuta geçiş yapabiliyorum. Aslında e, kaç yıl geçtiğini uydurdum. Üç, e, yani bir on yıl geçmiştir arada ama bilmiyorum. Oraya gidip bakarız. Ama orası isyancılar tarafından ele geçirildi.
Tamam. Gideriz o zaman. Sen şehirden geldin değil mi? Bir yerden gelmedin mi?
Ben köyden geldim.
Hmm. Bir tane şehir varmış ya. Oraya gider miyiz?
He biliyorum, çok modern bir şehir, götüreceğim sizi ben oraya.
Tamam. Hadi biraz bizim odaya gidip bilgisayarla oynayalım.
Tamam hadi eve gidelim.
Tamam.
Dağılın lan, dağılın. Ya bu nedir ya? Allah Allah.
Bu ne ya? Allah Allah.
Nasıl var be? Bir daha gelmem ben buraya ya.
O sırada noob.
Ay geldik ya. Ben biraz uzanacağım.
Evet.
Sen de biraz bilgisayar oynarsın.
Tamam uzan. Tamam.
Neyse hadi.
Dur iki dakika.
Ne oldu?
Bizim odada sana oyun göstereceğim.
Ney?
Gel sen bizim odaya. Benim odaya.
Tamam. Bir dakika. Şehire gidelim bir.
Hmm, gidelim. Ama buradaki e, buradaki mesela şey işte buradaki köylüleri e, işte görüşürüz demem lazım. Sonra gidebiliriz. Buraya veda edeceğim yarın.
Heh, taşınacağız yani.
Evet.
Tamam.
Hadi uyumaya gidelim. Çünkü birazdan hava kararacak.